Merhaba arkadaşlar. Skor Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Cuma günü bülteniyle karşınızdayız. Ligler başlıyor. Gördüğünüz gibi e, Trendyol Süper Lig ilk hafta maçları Cuma günü itibariyle başlıyor arkadaşlar. T F V Türkiye, e, Trendyol birinci Lig, Hollanda Ligi, Portekiz Ligi, Belçika Ligi, İngiltere Şampiyonluk, bütün hepsi e, sırasıyla başlıyor arkadaşlar. E, bahislerimizi alacağız. E, güzel kazançlar elde edeceğiz inşallah. İlk haftalar, ilk haftalar genelde gollü geçer. E, Galatasaray maçına sürpriz bir oranımız da var. Onu da değerlendirmek isteyen arkadaşlar videoyu ileri sarmadan e, izlesin. Galatasaray maçında o analizimizde, oranımızı da sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. E, dört maç ayarladım sizlere. E, dilerseniz tek tek oynayabilirsiniz. Dilerseniz de kombin yapıp oynayabilirsiniz. E, şu an Telegram kanalımızda üç yüz otuz iki kişiyiz. Ücretsiz Telegram kanalımız. Buraya katılmak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki Telegram linkinden buraya katılabilirler. Şu an bir e, iki otuz ikilik buraya ücretsiz bir kupon paylaştım arkadaşlar. E, devam ediyor. Bakalım sonuç ne olacak, onu da e, takip edersiniz. E, Skor Analiz Canlı Bahis Telegram kanalına gelip görebilirsiniz arkadaşlar. V I P kanalımızda özel bahsimiz e, dört buçuk üstü bir doksan bir orandan bugün kazandı. Yine dört buçuk üstü e, gördüğünüz gibi bir yetmiş dört orandan bunu da ücretsiz bir şekilde buraya paylaştım arkadaşlar. Bahisimiz kazandı. E, dünkü bahislerimiz dün de çok güzel kazançlar elde ettik gördüğünüz gibi. Kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak için videonun altındaki Telegram linkinden buraya ulaşabilirsiniz. Buradan günlük maç paylaşıyoruz. Alabilirsiniz arkadaşlar. E, V I P kanalımız da mevcut. V I P kanalımız için bilgi almak isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Instagram kanalımızda takip etmeyi unutmayalım. Oradan da maç paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi maçlarımıza geçelim. Ee, ilk maçımız Paderborn maçı. Ee, Almanya ikinci Bundesliga liginden ikinci hafta maçları oynanıyor. E, deplasman ilk maçını iki bir kazandı. Ev sahibi bir sıfır, e, üç iki kaybetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada bizim zaten e, Türkiye'de canlıya açılıyor bu. E, tek maç olarak da bahsimizi alabilirsiniz. Çünkü oranımız güzel arkadaşlar. E, yüksek girmek isteyen arkadaşlar e, bu bahise tek maç olarak bahis alabilirler. E, bir kırk sekiz gibi oranımız var. Karşı gol var bahsini alacağız. İki takımdan da gol bekliyoruz. E, Paderborn e, lige iyi başladı. Bakalım böyle devam edecek mi? Yüksek e, bir üst lige yükselmeyi hedefliyorlar. E, o kadrolarını iyi kurdular, iyi transferler yaptılar. E, bakalım sonuç ne olacak? Deplasman galibiyete yakın taraf duruyor ama bizim burada tercihimiz karşı gol var tercih olacak. bir kırk sekiz orandan alacağız. Oranımız gayet güzel, değerlendirilir. Dediğim gibi tek maç olarak oynamak isteyen arkadaşlar, yük girmek isteyen arkadaşlar bir kırk sekiz orandan değerlendirebilirler. Bizim burada tercihimiz bir kırk sekiz orandan karşı gol var arkadaşlar. Bahisimizi alabilirsiniz.
İkinci maçımız Birmingham maçı. E, İngiltere Championship liglerinden aralarındaki maçlar genelde karşı gol var olmuş. Gördüğünüz gibi son dört maçı e, gayet e, gollü bir karşılaşmalar oluyor. E, bu maçta oranlarımız ev sahibi iki on altı, maç sonucu iki, iki elli sekiz, maç sonucu sıfır, e, iki doksan bir gibi güzel oran açılmış. Maç sonucu sıfıra yakın bir maç duruyor ilk hafta olmasına rağmen e, ama bakalım sonuç ne olacak. E, burada geçen seneye göre iki takım da iyi korner atan e, takımdı. Biz iki takımın kornerlerinden çok kazandık geçen sene. Bu sene de ilk bahsimizi, ilk maçımızı iki takım da dinç olduğu için korner tercihinden kullanacağız. Oranlarımız da e, gayet güzel arkadaşlar. E, ilk yarı dört buçuk üst korner bir elli yedi gibi gayet güzel bir oran açılmış, değerlendirilir. E, çok güzel bir oran. Korner tercihi e, oynamak isteyen arkadaşlar varsa ilk yarı dört buçuk üst korner bir elli yedi orandan değerlendirilebilirler. Bizim burada bu tercih ve bu maç için ikinci tercihimiz. İlk tercihimiz iki buçuk üst tercihi arkadaşlar. İki takım e, ligin ilk haftasında e, karşılıklı gollerle e, maçı üste taşıyacaklardır. E, kazanan taraf ev sahibi e, daha yakın duruyor ama deplasmanda iyi bir takım. E, o da e, bir üst tura, bir üst lige e, yükselmeyi hedefliyor. E, deplasmanda bu maçı Ipswich Town e, kazanabilir. Kazanırsa şaşırmayız ama e, bizim burada ilk tercihimiz iki buçuk üst bir seksen üç oranından alalım. İkinci tercihimiz korner oynamak isteyen arkadaşlar ilk yarı dört buçuk üst korner bahsini alabilirler. Üçüncü maçımız Casa Pia Sporting Lisbon maçı. Ee, burada da ligler yeni başlıyor gördüğünüz gibi. Ee, Lisbon tabii ki galibiyete yakın bir taraf, iyi bir kadrosu var. bir on yedi e, oran açılmış. Hiç taraf bahsine burada zaten girmeye gerek yok. E, genelde aralarındaki maçlara gördüğünüz gibi e, Lisbon e, farklı kazandığı maçlar da var. E, ve kaybettiği maç yok arkadaşlar. E, yedi sekiz maç oynamışlar. Hepsini Lisbon kazanmış. Burada zaten galibiyete yakın taraf e, Sporting Lisbon. E, burada handikaplı bahisimizi analizini yaptık ama riske girmeye gerek yok. Lisbon zaten bu maçta tek başına üç gol atacak e, bir takım arkadaşlar. E, gayet güzel oran açılmış. bir elli oran iki buçuk üstü değerlendirilir. E, yanına bir maç eklediğimiz takdirde e, gayet iki oranın üstüne çıkar arkadaşlar. Güzel kazançlar elde ederiz. İddianın hediyesi diyebiliriz. bir elli oran burada. E, Lisbon bu maçta tek başına e, üç gol atar. iki buçuk üst tercihini kullanabiliriz. üç buçuk üstü de gider bu maç. iki kırk dört orandan almak isteyenler arasın ama bizim ilk tercihimiz burada iki buçuk üst bir elli orandan değerlendirebiliriz. Gelelim Galatasaray Gaziantep ve Galatasaray maçına. Ligin ilk haftası e, açılışı Gaziantep ve Galatasaray maçıyla başlayacağız. E, Galatasaray'ın oranı bir yirmi arkadaşlar. Bu maçta zaten e, açık ara favori e, deplasman takımı Galatasaray bu maçı zaten kazanmayı bilecektir. Kadrosunda e, Osimhen gibi müthiş bir topçu. E, bu maçta zaten gol de bulacaktır. Gol bahsinde e, oyuncu gol bahsine Osimhen alabiliriz.
Ve bizim burada size sürpriz oran, e, gayet güzel bir oran, değerlendirilecek bir oran arkadaşlar. E, sürpriz oran dediğimiz maçı sizlere oranı sunacağız. E, maç sonucu iki ve dört buçuk üst üç altmış yedi orandan e, mükemmel bir oran. Kaçmaz arkadaşlar. Galatasaray ilk maçta gol yiyecektir ve en az dört gol bekliyoruz. E, tek başına bu maç dört bir dört iki gibi skorla bitebilir. Sistem deneyen arkadaşlara dört bir dört iki skor deneyebilirsiniz. Zaten V I P grubumuzda da sistem e, tercihimizde de bu maçı skorunu deneyeceğiz. E, burada da tercihimizi e, maç sonucu iki ve dört buçuk üstü üç altmış yedi orandan, e, sürpriz orandan değerlendirebilirsiniz. E, ana tercihimize geçelim. Ana tercihimiz burada e, iki takımın gol atmasından yana karşı gol var oranı bir elli yedi oran. E, Galatasaray'a karşı Antep gol bulacaktır. E, mükemmel bir oran. E, bir elli yedi oran kaçmaz arkadaşlar. Bu maçta Gaziantep Galatasaray maçında bir elli yedi orandan alabiliriz. Gördüğünüz gibi e, son maçı zaten Galatasaray bir sıfır yendi. E, ondan önceki maçlarda genelde karşı goller bitiyor. E, Gaziantep de zaten iyi bir takım. Ligin köklü takımlarından arkadaşlar. Bu maçta da ligin ilk maçında Galatasaray'a karşı gol atacaktır. E, son şampiyona karşı oynayacaklar. Onun da motivesi var. E, Galatasaray kazanacaktır ama bu maçta gol yiyecektir. Çünkü kalecisi e, Günay Güvenç hiç hmm, güven vermiyor. E, Fenerbahçe'nin kalecisi gibi e, gün gördüğünüz iki bir gibi skorda saçma sapan gollerle maç bitti. Günay'dan da öyle bir performans görebiliriz. E, bu maçta Galatasaray gol yiyecektir. O yüzden karşı gol var tercihi gördüğünüz gibi bir elli yedi orandan değerlendirebiliriz arkadaşlar. Maçlarımız bu şekildeydi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. E, ücretsiz Telegram kanalıma katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden ulaşabilirler. E, V I P kanalımız için bilgi almak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Instagram linkinden mesaj atıp bilgi alabilirler. Herkese bol kazançlar.